Yemek mi alayım? Çabuk karar.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor öyle?
Nereye gidiyoruz?
Neredeydi lan oranın girişi? Şuradan mıydı?
Bura gel.
Şura mı?
Şömineye doğru
Beyler burada. Yardım, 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 yardım.
Abi yardım yardım yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya.
Yüksel geldi herhalde. Bir ara geliyor.
Geliyor bu ses.
Ben diyorum ki yukarıya çıkmayalım.
Ne yapacağız? <laughs>
Bir kit alacak artık yanına.
Bekleyelim burada. Şu bataryaları alalım bari.
Artık yanına bir kit alacak.
Bak bataryalar var, alalım onları.
Artık bence birimiz kit taşısın bence.
Geldi.
Tut tut tut.
Ay anasını satayım ya.
Neredesiniz? Hasan neredesin? Anasını burada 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 burada. Önüme çıktı şerefsiz. Kaç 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 kaç. Geliyor inmiyor.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Geliyor geliyor.
Hazır ol, hazır ol, hazır. Gel gel, şarj hazır et.
Oğlum Hasan nerede? Hasan nerede?
Hasan'ı bilmiyorum, inşallah Hasan öldürmez. Çıkalım mı? Zorunlu çıkacağız.
Öldürürse duymayız ki bu saatte. Çok sıkıntı. Gitmemiz gerekiyor.
İşte şey, şuralara bakalım önce.
Bu arada yukarı doğru geliyordu bak. Vallahi diyorum tam önüme çıktı.
Tamam, ben açıyorum, sen hazır ol.
Ya jumpscare ya.
Hazır ol, tamam mı? Hazır ol.
Tamam.
Aha burada.
<laughs> Hasan geliyor.
Dodge. Birer birer mi verelim?
Al tabak al. Tabak al.
Bunu aşağı koyup gelelim o zaman.
Anam çok.
Kalmasını sağla Murph. Gitmeme izin verme Murph. Hayır, hayır lütfen, hayır Murph.
Fare böyle kaçtı koridorda.
Gel gel burada.
Yemek abi. Onu satarım ha.
Gelme lan.
Abi ışık da işlemiyor artık.
Beyler şarj edin, şarj edin, şarj edin, şarj edin. Kapıyı kapat.
Kapat kapıyı, kaç kaç kaç.
Şarj et, şarj et, şarj et.
Lan bir şey diyeceğim. Işığı kapatınca fark etmiyor. Bak benim burada olduğumu görmedi.
<laughs>
Benim ışığı açık şu an.
Kaç Hasan, kaç kaç.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yakalandı.
Oğlum burada fare doluymuş.
Işığı kapat önce.
Birbirimiz yakalanacak ya. Kit var mı?
Burada.
Şunu kapat.
Kit yok.
Şunu kapat. Şunu kapat.
Aç.
Tamam.
Ses geldi de görmedim.
Yok, geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Hasan kaç, Hasan kaç, Hasan kaç.
Egiler hasar yemiyor. Aa yedi lan, işe yaradı.
Pil aldım. Sizde pil varsa kullanın çünkü gelecek. Çok kötü gelecek.
Yemişişko, eyvahko.
Benim gitmem gerek.
Oğlum koruyamayız ama.
Nereye?
Koruya durun. Yapacak bir şeyiniz yok. Geliyorum.
Oğlum iki kişi yetmez.
Oğlum gitme gitme.
İki kişi yetmez.
Bir sürü kit var yanınızda.
Tamam. Kitimiz bitecek.
Yunus şunu öne al. Yunus şunu öne al. Geri gel Yunus, geri gel. Abi fare beyler. Yemek yok beyler hiç.
Ananı oyunun ha.
Yeni nereye gitti?
Işıkları kapatıyoruz mu?
Kapat.
Kit aldım yanıma, lazım olur şimdi diye.
Nasıl bakıyorsun?
Abi geldiler abi.
Sakin gidiyor yani.
Adam arkadan dayamış.
Fortçuluk var hocam orada, fortçuluk. Bunlardan bir küfür ederim.
Aman.
Yenildik oyunu.
Yenildik lan.
Evet abi. Ben hatta seni delirtim dedim Hasan'a. Hile de enayi gibi.
Yani en sonunda delirdik ya.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get.